Herkese merhaba arkadaşlar, ben Psikolojik Gamer. Bugün League of Legends'tan başlayacağız. League of Legends öncelikle beşe beş oynanan, genellikle Sihirdar Vadisi'nde oynanan bir strateji oyunudur. Solda oyna tuşu var, ona basınca basalım hemen. Sihirdar Vadisi, Uğursuz Korkuluk ve Aram seçenekleri çıkıyor. Özel oyun kurunca ise fazla I P gelmiyor. I P oyun, oyundaki puandır. Şampiyon alınır. R P Riot puanıdır. Gerçek parayla satın alınır. Ve kostüm alınır. Yükseliş var bir de. Ee, yükseliş çok sadece. Her hafta yeni yeni modlar geliyor. Bu, bu haftaki mod. Ana sayfaya girelim. Burada League of Legends son haberleri var. Arkadaş listesi burada zaten. Bildirimler şuradan açılıyor. Bana yediğimizde iki maç kalmış. Ganimet kısmına basınca sizin sandıklar var. O sandıkları açtığınızda çıkan şeyler var. Şu an internet biraz kötü. Açılmıyor orası. Mağazadan alışveriş yapabiliyorsunuz. Mağazada ganimetin hemen yanında. Şampiyonlar basınca şampiyon oluyorsunuz I P ile. Kostümler R P ile. Oynanış. Oynanışa basınca e, rün kabiliyet çıkıyor. Aksesuarlar. Totem. Sihirdar simgesi, Hexted Hexted zanaatkarlığı. Biraz zor ismi okunuyor. O çıkıyor. Paketlere basınca paketler çıkıyor normal. Başlangıç paketi, koleksiyon paketi, şampiyon paketi, Elementalist koleksiyonu. Ee, arkadaş eklemek için arkadaş sosyalin hemen yanında arkadaş ekle var. Oraya arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Hatta birlikte son oynananlar var. Son oynadığınız kişileri ekleyebiliyorsunuz buradan. Onun yanında böyle bir şey var. Arkadaş arıyorsun. Yok, klasör arıyorsunuz. Klasör arıyorsunuz işte. Yaptığınız klasörleri. Burada arkadaş sıralama var. Alfabetik, A B C falan. Duruma göre sırala. Çevrimçi olanlar. Grup mobilde, grup çevrimçi, e, mobil falan var bu oyunun. Mobilde falan konuşabiliyorsun ama oynayamıyorsun. E, profile girince profilde sizin en çok son aralar en çok oynadığınız şampiyon çıkar burada. Ben Vayne oynuyorum. Sonra burada yedinci seviye Zed'im var. beşinci seviyede Ayna, beşinci seviye Lee Sin ve bronz beşim maalesef. Diriri. Burada birim bildirimler var. Ee, koleksiyona basınca ise burada sizin şampiyonlarınız çıkıyor. Bayağı bir şampiyonum var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü tanıtım League of Legends'tı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.